Son bir tavsiye bu arada, çok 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 unuttum yani. Bunu nasıl unutabilirim? Çok unutmak ne be? Artık sadece bin lirayla bile sosyal medyada güzel içerikler çıkartabilirsiniz. Selamlar. Nasılsınız? Ben geldim. Görüşmeyeli peri oldum. Hoş geldiniz öncelikle. Bu arada bir Reels için hazırlandım. Yılbaşı hedeflerim videosunu izlemişseniz orada üç yüz altmış beş güne üç yüz altmış beş Reels paylaşacağımı söylemiştim Instagram'da. Artık TikTok'ta da aktifim. Hatta özel olarak bu makyaj aslında TikTok akımı için yapıldı. Oradan da takip edebilirsiniz. Şu an hesaplarım çıkıyor olacak. Böyle hazırlanmışken gözüme bu aralar birazcık güzel gözüküyorum. Birazcık sizinle konuşmak istedim. Sosyal medyaya nasıl başladım ve sosyal medyaya başlamak isteyenler neler yapabilir? Ben zamanında neler yaptım? Bunları konuşmak için geldim. Ben sosyal medyaya iki buçuk yıl önce başladım. on sekiz yaşımda Y K S sınavından sonra başlamayı tercih ettim. Y K S sınavından sonra başlamayı tercih ettiğimin en büyük sebebi de aslında çevremin nasıl bir tepki vereceğini bilmiyor olmaktı ve dışlanmak istemediğim için de aslında. Ve bunun için çok pişmanım. Eğer şu an beni izleyen biri varsa ve acaba sosyal medyaya başlasam mı diye içinden geçiriyorsa tam sırası başla. Asla çevreni düşünme. Zorbalanır mıyım? Tepki görür müyüm? İnsanlar ne der diye hiç düşünme. Çünkü ileride kendin pişman olmasından daha önemli, değerli hiçbir şey yok. Ben pişmanım. Açıkça konuşayım. Bu yaşımda, yani yirmi yaşımda başka yerlerde olabilirdim. Biz hep şey düşünüyoruz. Bir örnek vereyim. Birisinin trafik kazası geçirdiğini görüyoruz ve sanki hiç bizim başımıza gelmezmiş gibi geliyor. Ya da birisi mesela anne babasını kaybediyor. Hiç bizim başımıza gelmeyecekmiş gibi yine. Aslında herkesin başına gelebilir. Yine aynı mantıkla baktığımızda sanki şu an ünlü olanlar, şu an ınfluencer olanlar onun için yaratılmış. Biz hiçbir zaman onların yerinde olamazmışız gibi geliyor. Aslında öyle bir şey yok. Asla onların yerinde olamayacağımızı düşündüğümüz kişiler zamanında çok küçük şeylerle başladı. Hiç, hiç ekipmanları olmadan başladı. Çevresinden zorbalanarak devam ettiler. Hiç yılmadılar, çabaladılar, sürdürülebilirliğini devam ettirdiler. Bizim zaten en büyük böyle yanılgımız hani çevremiz ne der, işte ne tepki verirler yanılgısı. Çevre okeylediğinde, çevre destek verdiğinde, bu arada destekten kastım da ya bence yapabilirsin demek değil de hani. Evet, bu da çok güzel bir destek bu arada, yanlış anlaşılmasın ama gerçekten iyi bir arkadaş bence bir video paylaştığınızda vesaire işte yorum yapar, beğenir, başka insanlara gönderir. Hani sizin başarılı olmanız için her şeyi yapar kendisi de bizzat. Sadece sözde destek birazcık desteklemişim destekliyormuş gibi geliyor ama hiç, hiç kimseye ihtiyacınız yok, tamam mı? Hiç kimseye ihtiyacınız yok. En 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 önemli olan kendi isteğiniz. Kendinizi orada görebiliyor musunuz? Sosyal medyada görebiliyor musunuz? Kamera karşısında kendinizi konuşarak görebiliyor musunuz? Az önce şeyi fark ettim. İşte ben bir anda böyle hazırlanmaya başladım. Hani bu akımı çekeyim, makyaj yapayım. İşte peri makyajı yaptım mesela, böyle kanatlar, kelebekler falan yaptım. Ben küçükken ne yapıyordum biliyor musunuz? Ortaokulda hiç unutmuyorum. Ortaokul zamanlarından beri geliyor bu. Çünkü ortaokul zamanında makyaj yapmaya başlamıştım. Ve böyle random bir zamanda otururdum. Canım sıkıldığında kalkardım. Ya da hava güzelse kendim işte güzel giyinirdim falan, böyle enerjim yükselsin diye. İstediğim gibi makyajlar yapardım. Fotoğraf çekinirdim. Bir sürü fotoğraf çekinirdim. Keşke o fotoğraflar olsa şu an ama çoğu yok. Eski telefonumda kaldılar. Keşke gösterebilsem. O kadar saçma sapan fotoğraflar vardı ki. Ama ben çok eğleniyordum. Yani hazırlanıyordum. Farklı makyaj yapıyordum. Farklı Açılarla videolar, fotoğraflar çekmeye çalışıyordum. Bazen kendi kendime konuşuyordum. Sanki ben bir oyuncuymuşum gibi ya da işte sanki ben bir yazarmışım gibi, sanki ben bir işte filmde yönetmenmişim gibi böyle tavırlar falan bürünüyordum. Hani dışarıdan belki şahit olsanız deli diyebileceğiniz biçimde. Ama ben hep kendimi burada hayal ediyordum. Ve ben ortaokuldan beri kendimi hayal ederken ortaokulda başlamamak beni çok kırdı mesela. Ben on sekiz yaşında başladım. Ben on yaşında da başlayabilirdim. Belki çok kötü olurdu. Belki ilerisinde bunu yaptığım için utanırdım ya. Her şeyin zamanlı olduğuna inanıyorum şimdi ama biraz geç kalmış da hissediyorum açıkçası. Yaşım ilerledikçe artık hani gerçekten bunu istediğimi fark ettikten sonra ve insanların düşüncelerini de bir ekarte ettikten sonra şey oldu, hani güzel şeyler paylaşabilir miyim? Ne paylaşacağım? Çektiğim şey güzel durur mu? Çünkü kendim de beğenmeliyim. Ya o kadar basit ki aslında. Sadece bin liralarla sosyal medyaya başlayabiliyorsunuz. Tek ihtiyacı olan şey bir tripod, bir ışık ve telefonunuz. Kimse mükemmel kameralarla başlamadı ilk zamanlar. Zaman ilerledikçe ve bunu artık meslek haline getirdikçe ilerlediler. Benim mesela şu an ışığım benim çalışma masamın lambası. Hani yıllardır benle ve şu an benim bu ışık kaynağım. Benim ışığım yok mu? Var. Tripodum var. Ee, ama çok mesela kullanmıyorum. Şu an siz bir ajandanın ve kitabın üstündesiniz. Aslında baktığınızda tripoda da ihtiyacınız yok. Yani bin liraya bile kalmaz. Ama yine de hani her yer çekebilmek için, daha iyi çekebilmek için küçük taşınabilir tripodlar vardır ya, çok pahalı değil diye biliyorum. dört yüz beş yüz lira gibi bir şey. Hani ışığa da bir dört yüz beş yüz verseniz bin liraya sosyal medyaya başlayıp gayet orta halli bir video çekebiliyorsunuz. Eğer kaygınız gerçekten ekipman konusuysa bunu halledebileceğinize inanıyorum. Benim telefonum iPhone on bir. Ama beni idare ediyor mu? Ediyor. Ben editlerimi bilgisayardan yapıyorum. Ama yine bilgisayardan yapmak zorunda değilim. Telefondan da yapabilirsiniz. İşte CapCut'tan, InShot'tan, Edits'ten yapabilirsiniz ve paylaşabilirsiniz telefonunuzdan da. Bu da çok büyük bir problem değil. Birazcık aslında e, engeller kafamızın içinde, yani bizim koyduğumuz bir sınır. Onları kaldırmanızı istiyorum. Çok kilitlendim ben makyaj yaparken ortaokuldaki Hira'ya. Çünkü o kadar istiyormuş ki, o kadar istiyormuş ki yani. Şimdi çevremde de şey yok. Ya sen böyle video çekiyorsun, fotoğraf çekmiyorsun, hani YouTube atmayı falan düşünür müsün tarzında düşünen biri yok. Ki ben başladığım zamanlarda ilk başlarda annem falan bile bilmiyordu. Ben mesela aşırı tepki vereceklerini falan da düşünüyordum. Hiç öyle bir şey olmadı. Yine kafamda kurduğum bir şeydi o. Belki bir sekiz dokuz yıldır tripodum var mesela. Çünkü istiyordum. Ben burada olacağımı biliyordum. Bazen böyle gördüğüm insanları kıskanabiliyorum. İşte takipçi sayısını, takipçileriyle etkileşimini falan gördüğümde kıskanabiliyorum. Ben de uğraşıyorum. Niye benim o kadar olmuyor? İşte dedim ya, iki buçuk yıldır neredeyse sosyal medyadayım. YouTube'da iki bin takipçim var, Instagram'da sekiz bin takipçim var ve bana göre bu yavaş bir ilerleme. Bazen kıskanabiliyorum. Sonra diyorum ki sen o değilsin. E, o sen de değil. E, herkesin gittiği yol bambaşka bir yol. E, takipçi sayımın tabii ki de artmasını istiyorum. Çünkü bir emek veriyorum. Bir şey çabalıyorum yani. Sürekli her gün edit yapıyorum. Bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Yoruluyorum, ediyorum falan. Bir de üstünde bazı konularda linç yiyorum falan. E, psikolojik anlamda da fiziksel anlamda bir emek gösteriyorum ve bazen kıskanabiliyorum ben de. Ama sonra fark ediyorum ki onlar da beni kıskanıyor. Burası böyle bir yer.
Buradaki asıl odaklanmamız gereken şey ben o olmak istemiyorum. Sen de o olmak istemiyorsun. Sen orada olmak istiyorsun. Orada olmak için de kişinin hiçbir değeri, önemi yok. Anlatabildim mi bunu? <laughs> Birazcık zorlanıyorum ama önemli olan şey senin için o kişi olmak değil de orada olmaksa senin kendi çaban. O kişiyle ilgili değil. Ben mesela her gün böyle ortalama hazırlanan bir insanım. Her gün makyajımı yaparım, üstümü falan giyinirim, ederim falan. Bu geçmişten gelen bir şey. Herkes uygun bir şey değil ama sosyal medyadaysanız birazcık sanırım bence böyle olmanız gerekiyor. Herkesin kendi tercihine. Bu arada illa makyaj yapmalısınız demem ama bir tık hani daha özenli gözükmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu benim için çok normalken, çok hayattan bir şeyken mesela ablam bana bazen şey diyor hani hayatı bu kadar seviyor musun? Hani yorulmuyor musun? Üşenmiyor musun? Falan diyor. Ama hayır, çok seviyorum bunu. Hani makyajla hazırlanmayı seviyorum, üstüme özen göstermeyi seviyorum, kamera karşısına geçip konuşmayı seviyorum, bunu editlemeyi seviyorum. Her bir aşamasından ben bunu zevk alıyorum. Gerçekten söylüyorum. Haz aldığım için bunu devam ettirmek istiyorum. Bana mesela başka haz veren bir kısım da şu: İnsanlarla etkileşim içinde olmak. Ben genel hayatımda çok sosyal bir insan değildim. Genel olarak evde takılırdım. Hani konuştuğum insanlar falan sınırlıydı ve yabancılarla konuşmak falan hani eskiden gelen bir şeydir. Yabancılarla konuşulmaz, sosyal medyada dikkat edin falan ama o kadar böyle bazen yanınızda sevdiğiniz insanlar olmazken sosyal medyadakiler oluyor ki. Benim mesela atıyorum kaç yıllık, beş yıllık bir arkadaşım olsun. Gidip benim attığım her Reels'ın, her, her YouTube videosunun altına yorum atmazken hiç tanımadığım, yüzüne gelmediğim, beni sadece sosyal medyadan tanımış bir insan sırf bana destek olmak için attığım her Reels'ın altına yorum yapıyor. Hikayelerime yanıt veriyor. Ve şey diyorsunuz, gerçek arkadaş kim? Bahsettiğim şey de buydu. Bazıları size karşı çok dürüst olacak. Bunu bence yapma. Bu tepki görür. Ben çok hoşlanmıyorum böyle şeylerden diyecek ve desteklemeyecek. Olduğu gibi davranacak. Bazıları da olduğu gibi değil de farklı davranacak. Sizin istediğiniz gibi davranacak. Diyecek ki bence yapabilirsin deyip böyle ufak ufak fikirler verecek. Ama siz bunu yaptığınızda sizi öne çıkarmak için hiçbir şey yapmayacak. Çevreyi hallettiysek, kendi içinizde kurduğunuz sınırları hallettiysek, ekipman olayını hallettiysek bana göre son olay şu. Psikoloji anlamında insanlar çok yorum yapacak. Her şeyinizi eleştirecekler. Bazen de her şeyinizi övecekler, tamam mı? İki tane kısım var. İkisi de aslında çok fazla hayattan gelen bir şey zaten. İkisine de hazırlıklı olmalısınız. Bir taraf sizi sebepsizce sevecek ve bolca belki ilgiye boğacak. Bir tarafta her şeyinizi eleştirecek. Yani dış görünüşünüz olsun, işte kilonuz olsun, boyunuz olsun, giydiğiniz kıyafet, yaptığınız makyajı falan her şeyi. Belki bu ilk zamanlarda psikolojik olarak sizi çok yorabilir. Ama hemen kötüye odaklanmayın. Lütfen. Ben bunu eskiden çok fazla yapıyordum. Bırakmak istediğim anlar bile oldu. Ama böyle bir şey değil. Evet, bazen tanımadığınız insanlar yanınızdakinden bile daha iyi gelebilirken tanımadığınız insanlar size çok kötü de hissettirebilir. Böyle bir ihtimal de var. Ama sonuçta onları tanımıyorsunuz. Hiç yüz yüze gelmeyeceksiniz. Ve sadece tek bir tuş engellemek. Bir daha karşınıza çıkmayacak. Gerçek bir eleştiri ise Bunu kabul edin, değiştirmeye çalışın. Ama gerçekten sadece kötü bir niyeti varsa engelleyin gitsin. Kafanıza takmayın diyemeyeceğim. Sizin kontrol edebildiğiniz bir şey olmuyor bazen. Taktığınız zaman da kendinize şunu hatırlatın. O sizin hayatınıza bu kadar müdahale etmemeli. Her şeyi paylaşıyorsunuz diye, kendinizi paylaşıyorsunuz diye insanlara olması gerekenden fazla müdahale hakkı vermeyin. Size bir tavsiyem var bir de. Ee, eğer başlamak istiyorsanız sosyal medya, bence ne paylaşacağınızı bir seçin. Mesela ben hayatımda ne varsa her şeyi paylaşıyorum. Birazcık lifestyle tarzında. Bazen makyaj paylaşıyorum, bazen kombin paylaşıyorum, bazen yemek tarifi paylaşıyorum, bazen ders içerikleri paylaşıyorum. Benim orası birazcık dijital gündemim aslında. Bu güzel bir şey mi? Bu yeri geldiğinde çok iyi bir şey değil. Çünkü tüm kitleye hitap ediyorum. Ama tüm kitleye hitap etmek bazen çok iyi bir şey olmuyor. Çünkü her zaman gidip üst üste ders videosu atmıyorum. İşte her zaman gidip makyaj videosu çekip atmıyorum. E ne oluyor? O kişi seni makyaj videosundan takip ediyor. Sen gidiyorsun on gün hiç makyajla ilgili bir şey paylaşmıyorsun ve o insan ondan sıkılıp seni çıkıyor. O yüzden yeni başlıyorsanız kendinize bir ilgi alanı seçin ve sırf onun üstüne ilerleyin. Bu sizin için çok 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 daha iyi olacak. Hedef bir kitleniz olacak. İkinci bir konuda, ikinci bir öneri de kendi mahremiyetinizi ne kadar paylaşmak istediğinizi bir düşünün, bir tartın. Benim birazcık bu konuda ya hiç ya hep prensibi devreye geliyor. Ben genelde mesela çevremdeki insanları paylaşmam. Bu benim sosyal medyam olduğu için sadece ben ve benim hayatım var aslında. Benim odamı görüyorsunuz mesela, okulumu görüyorsunuz, beni görüyorsunuz her şekilde. Yani sadece ben varım ve benim her şeyim var. Ama mesela ben bunun ortasını sevmiyorum. Şimdi bir izleyici olarak da baktığımda karşımdaki insan yüzünü göstermeden çevresini gösterip, işte odasını, evini falan gösterip, yaptığı şeyleri gösterip devam etmek uzun vadede izleyici çok sıkıyor. Bu benim yaptığım da bir şeydi eskiden. Ve gerçekten çok sıkıyor. Saçma bir denge, bir kapris olduğunu düşünüyorum orada. O yüzden buna bir karar vermenizi öneririm. Ya hiçbir şey paylaşmayın kendi hayatınızla ilgili ya da paylaşacaksanız her şeyinizi paylaşın. Dediğim gibi diğer olay birazcık saçma oluyor. Evinizi paylaşıyorsunuz, yaptığınız, çalıştığınız mesleği falan her şeyi paylaşıyorsunuz ama örnek veriyorum sesli video atmıyorsunuz ve niye atılmadığı sorulduğunda ve buna mahremiyet olarak karşılanabiliyor ya da bir sınır olarak karşılanabiliyor. Böyle saçma bir şey ortaya çıkıyor, anladınız mı? Çünkü bana göre en mahrem yer bence ev. Özellikle yattığınız yer. O yüzden buna bir kendiniz karar verin öncelikle. Onun dışında da sanırım söyleyeceğim çok bir şey kalmadı. Makyajım nasıl? <laughs> Böyle daraldığında şey diyeceğim, makyajım nasıl olmuş falan diyeceğim. Ben kendi serüvenimi uzun uzun ilk videomda paylaşmıştım zaten. Çok üstünde durmadım o yüzden bugün. Daha çok sizin için ne yapabilirim diye düşündüm. Ya da ben olsam ne yapardım sizin yerinizde diye. Eğer korkuyorsanız, eğer endişeleriniz varsa siz bir adım atın. Bir başlayın bakalım neler oluyor. Gerisini zaman göstersin bence. İleride pişman olmaktan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bana ayrılan sürenin artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Aklınıza takılan bir soru varsa ya da bana anlatmak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da bana Instagram'dan mesajla ulaşabilirsiniz özelse. Sizinle konuşmak bana her zaman çok iyi hissettiriyor. Umarım beni izlemek de sizi iyi hissettiriyordur. Diyerekten diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Diğer video için sözleşiyoruz. O zaman diğer videoya kadar sağlıcakla, sevgiyle kal ve hoşça kal ve çok çok Öpüldünüz. Türk kahvesinin kırk yıl hatırı vardır. kırk yıl kitledik sizle. O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Nasıl söylemeyi unuturum? Her şeyden önce dürüst olun, samimi olun. İzlenmek için, para için, şan, şöhret için olmadığımız biri gibi davranmayın. Bunlar bu arada benim kendi fikirlerim. Saygı duymanızı bekliyorum. Çünkü ben de saygı duyuyorum. Ama eleştirebilirim. Bazı şeyler çok olmak için varmış gibi ya. Gereksiz yani, onu demek istedim. Bir yandan limon atıyor, bir yandan babam içeride horluyor. Umarım duymuyorsunuz. <laughs> Yanlışlıkla onlar özelini mi paylaştım yoksa? En azından yüzleri yok. Mahremiyetlerini korumuş olduk.